Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama inanılmaz bir moddayız. Çok zorlu bir moddayız. Bugün hangi moddayız Ertuğrul?
Zombi kıyametinden kaçıyoruz.
Bugün zombi kıyametinde kardeşimle beraber hayatta kalmaya çalışacağız. Ertuğrul, kalabilecek miyiz?
<laughs> Kalabileceğiz.
<laughs> Tamam tamam tamam.
<laughs>
Oyuna birkaç eşyayla başladık. Böyle bir de kazma verdi, birazcık yemek memek verdi. Her yerde zombiler var. İnanılmaz bir mod. Ertuğrul, bizim artık birazcık loot yapmamız lazım. Zombilere karşı hiç şansımız yok. Sabahleyin bile zombiler var. Akşamleyin yani hepten her yerden zombiler gelecektir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bu çünkü farklı bir mod.
Umarım sizlerin de hoşuna gider. Bayağı bir zorlanacağımızı düşünüyorum Ertuğrul. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Bak akşam oldu zaten. Biz konuşana kadar. Aa, zombi geldi. Oğlum bu ne?
Aa, neredesin?
Oğlum bu ne? Bu ne? Yukarıda zombi var, gelme. Kaç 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 kaç.
Gelme, gelme, gelme.
Aa! Oğlum arkanda da zombi var. Arkanda.
Aa!
Oğlum her yerden zombi geliyor.
<laughs> Abi, karambol yedim.
Akşam. Kaç! Kaç! Kaç!
Ülkenin aramızda karambol yedim az önce.
<laughs> Kaç oğlum kaç. Ertuğrul kaç.
<laughs>
Ben kaçıyorum Ertuğrul, tamam mı?
Kaç kaç.
Oğlum her yerde zombiler var. Ertuğrul koş. Koş, sonra buluşuruz.
Hayır, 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 gelme, gelme, gelme.
Güvenli bir yere kaç. Oğlum her yerde zombiler var.
Evet, ben öldüm.
Arkadaşlar biz ikimiz de öldük şu an. Burada bir şehir merkezinin dibinde başladık. Ertuğrul buranın içerisi var. Zombi kaynıyordur kesin. Biz buradan kaçalım bence hemen.
Bence de kaçalım.
Şimdi bir şekilde ağaç maç kırmaya başlamamız lazım ya. Sabahleyin bile çok fazla zombi var.
Bir de adı üstünde zombi modu.
Tamam Ertuğrul, ağaçları kırmaya başlayalım o zaman, gel.
Nerede yakında ağaç var ki?
Önünde var Ertuğrul. Bu nasıl bir soru, ben kimlerle hayatta kalmaya çalışıyorum? Zombi kıyameti var ya, başımızın belası olacak şu anda. Acilen kılıç mılıç kazma mazma bir şeyler yapmamız lazım. Kendimize zırhlar yapmamız lazım ki zombilerle kapışabilelim.
Çalışma masasını yaptım.
Yaptın mı?
Evet.
Tamam, çok iyisin.
Koyayım mı?
Koy Ertuğrul, koy.
Koydum.
Şimdi kendimize önce kılıç mı yapsak savunmak için? Maden yapmak için kazma mı yapsak, ne yapsak ya? Evde yapmamız lazım biliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, ben çubuklarımızı yapıyorum Ertuğrul o halde.
Yap hemen.
Hemen şimdi kazmalarımızı, kılıçlarımızı falan da üretelim Ertuğrul.
Tamam.
Tamam, şimdi kılıçları ürettik miydi Ertuğrul? Bence yeterince güçlü olacağız.
Bence de baya baya güçlü olacağız hatta.
üç tane kılıç ürettim. Ertuğrul yakala bakayım şunları. Al şunu, al şunu. Şunları da ver bana.
Aldım.
Birazcık iyiyiz sanki şu an, ne dersin?
İyi derim ya, çok iyiyiz bence şu anlıya göre.
Hadi şimdi birazcık daha odun modun toplayalım. İşimize yarar. Daha meşale falan yapacağız çünkü. Bak çevrene de bakar. Zombilerin çünkü akşam gelecekleri diye bir kuralları yok. Bu modda her saniye gelebiliyorlar.
Ya da doğduğumuz yerde olabiliyor.
Birazcık aslında... Aha geldi bak bak bak, kılıç çek, kılıç çek, kılıç çek.
Hop gel buraya.
Gel buraya, gel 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 gel.
Gel gel.
Heh heh. Aynen böyle Ertuğrul.
<laughs>
Çok iyi, çak çak. Biz bu modda hayatta... Aha geliyor, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Oğlum bu ne?
Abi bak zıplayarak vur, daha yüksek vurursun.
Tamam Ertuğrul, zıplayarak vuruyorum şu anda.
Diğer türlü bir kalp falan götürüyorsundur.
Aha. Şuradan gel, taş toplayalım birazcık duvarlardan. Çalsak mı zombi şehrin duvar?
Bu arada arkamda zombi var, ben seni koruyorum.
Aha. Tamam, burada da bir tane var Ertuğrul. Her yerde zombiler var. Bunların güçleri... Aa, kör eden zombi bu. Kör oldum Ertuğrul. Bir şeyler yap.
İyi misin? İyi misin?
Değilim, kör oldum oğlum.
Kardeşim, kardeşim iyi misin?
Oğlum. Zombi mombi var mı çevremde? Tamam. Çalışma masasını aldın mı?
Almadım.
Tamam dur, bir şeyler daha üreteceğiz oğlum. Her şeyi üretemedik. Sen beni koru, ben bir şeyler üreteyim, tamam mı?
Tamam.
Ertuğrul şimdi ben kürek yaptım, balta yaptım. Şu baltayı al, küreği de al. Bak bütün ekipmanlarımız tam, tamam mı?
Tamam.
Şu an bence iyiyiz.
Bence de iyiyiz.
O zaman şimdi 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 yeri birazcık kazsak mı şöyle ya? Toprağa kazalım mı, ne yapalım? Küreklerle. Evde yapmamız lazım o akşam olmadan da önce birazcık maden de yapmamız gerekiyor.
Kazalım.
Kömür lazım bize. Kömür kömür. Nereden bulacağız kömürü? Denizin dibindeki yerlerde kömür olabiliyor bazen. Gel. Gel kömür avına gidelim, gel.
Tamam.
Oğlum oyunun bize başta verdiği eşyaları da kaybettik bir de biz orada. Çok kötü oldu ya.
Evet, orada sekiz tane ekmek vardı.
Harbiden ya. Bir de bazı zombiler bir ısırıyor bizi arkadaşlar. Ölüyoruz. Dur dur, sulak yerlerin yanında kömürler olabiliyor bazen artık. Aha, şunları toplayalım.
Sen neredesin?
Oğlum ne bileyim işte bir yerlerdeyim ben ya.
Ha, buldum.
Karşıma gelen her şeyi topluyorum. Sen de top. Aha. Tamam gel gel karşıya geçeceğiz. Gel yüzerek gel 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 gel. Taşları toplayalım şuradan, bir taş ekipmanları geçelim artık, tamam mı?
Ha, tamam.
Burası hatta güvenli bile olabilir ama tabii kafamıza yukarıdan zombiler atlamazsa güvenli olabilir. Taş devrine geçiş yapıyor. Oğlum sana vuruyorum yanlışlıkla ben ya.
Ne yapıyorsun?
Çok mu canın gitti? Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz ondan.
Var ya, zombi vurdu sandım.
<laughs> O zaman sen orayı kazarken ben de bu tarafa doğru gideyim Ertuğrul ki birbirimize vurmayalım.
<laughs>
Kömür görürsen söyle, tamam mı?
Tamam.
Hava akşam mı oluyor? Ay Ertuğrul <laughs> mahvolacağız.
Mal.
Vallahi mahvolacağız.
<laughs>
Sen bir an önce crafting table mable bir şey yap da ben ekipmanları yapayım Ertuğrul. Allah suya düştük.
Hemen yapıyorum, bekle.
Hemen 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 hemen.
Yaptım. Neredesin? Yaptım.
Koy ortaya. Sonra taşları da bana ver.
Taşları da mı vereyim?
E neyle yapacağım ekipmanları Ertuğrul? Akşam oldu.
Al şunları.
Oğlum kömür bulamadık mı biz ya? Meşale yapaydık bari bir tane.
Abi veriyorum bak, al.
Kömür bul, kömür. Tamam ben aldım bunları. Crafting table nereye koydun? Ha, buraya koymuşsun, tamam.
Tam şuraya.
Bak kılıçlarımızı yapıyoruz Ertuğrul, tamam mı? İki tane kılıç.
Tamam.
Başka ne vereyim abime?
Kazma yap, kazma.
Çok doğru diyorsun Ertuğrul, hemen kazmayı da yapıyorum. İki tane de balta yapayım şöyle, tamamdır. Artık sana bu ekipmanları verebilirim. Oğlum zombi sandım seni ya.
<laughs>
Yakala Ertuğrul. Al kılıcını attım, baltanı attım, bir de bir de bir de kazmanı mı atacağım sana? Yok bal, ba- balta attım, tamam.
Eyvallah.
Şu ekipmanları şöyle hemen bir değiştirelim güzelleriyle. Bunlar artık iş yapmaz çünkü.
Eyvallah.
Afiyet olsun kardeşim. Ertuğrul şimdi bir an önce kömür mömür bulmamız lazım ama ben şu an kendimize güveniyorum ya. Bence hayatta kalırız. Aa oğlum zombi atı var la burada.
Bende de var ya. <laughs>
Oğlum bana geliyor bu. Bu saldıracak mı?
Evet.
Oğlum suyun altı... Aha zombiler geliyor şu anda. Ertuğrul yukarıdan da gelebilirler. Gel yukarı çıkalım. Yukarı yukarı. Yukarı yukarı. Neredesin sen? Neredesin?
Ben, ben madenden çıktım daha yeni.
Oğlum. Hayda. Ben bunları indiririm bence ya. Gel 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 kardeşim. Oo bunlar çok fena zehirledi beni. Allah Ertuğrul beraber savaşmamız lazım.
Neredesin?
Oğlum sen neredesin? Zombiler gelecek ha birazdan buraya. Acilen şuraları bir kazarak büyütelim arkadaşlar hızlı hızlı.
Bazı eşyaları aldım, merak etme.
Aa! Zombi gelmiş!
Ya dur, çok uzakta değildik.
Yok.
Hemen oraya gidip eşyaları geri toplamamız lazım Ertuğrul. Koş! Her yerde zombi var. Ben oraya kadar nasıl gideceğim? Sen de mi öldün?
Evet.
<laughs> Hemen geri gidip eşyaları alalım. Oğlum bu mod çok zor.
Gerçekten. Bu modlu oyunu bitenle helal.
Tamam tamam, şurasıydı şurasıydı şurasıydı. Suyu geçtim miydi? Ben oradayım Ertuğrul. Eşyalarımızı hemen geri <laughs> alacağım, bekle.
Ben şu an bu arada birkaç kişi tarafından ölüyorum.
Oğlum Ertuğrul gelemeden bir daha öldü ya. Neyse ben şunları toplayayım. Oğlum yine zombi gelmiş. Kardeş beni bir salacak mısınız? Beni bir sal... Oğlum köreden zombi geldi. Göremiyorum hiçbir şey Ertuğrul. Hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Gel buraya gel gel. Sen tek başınayken ama bir şey yapamazsın bana. Sen tek başına bana bir şey yapamazsın. Ertuğrul ben senin eşyaları topladım, tamam mı? Güvendeyiz.
Geliyorum senin yanına doğru.
Bir tane var ya, bir kömür mömür bulduk mu bizden iyisi yok ya Ertuğrul. Tamam halledeceğiz oğlum, halledeceğiz. Hiç sıkıntı yok, sen canını sıkma.
Abi bu arada bir sürü canavar geliyor.
Oğlum hepsini buraya çekmiyorsun değil mi? Oğlum hepsini buraya çekiyorsun. Dur sana ba- balta nereye kaçtın?
<laughs>
Ekipmanlarını vereceğim. Dur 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 dur. Tut tut tut.
Ben şu an bu arada kör oldum. İki tane taraf kişi tarafından zor oluyorum.
Oğlum zombiler. Lan nerede bu zombi? Ertuğrul'un önünde zombi varmış.
<gasps>
Oğlum <laughs> ya bu nasıl bir mod? Oğlum salın bizi.
Salın.
Çocuk yine öldü ya. Oğlum gelmeyin, nereden kokumuzu mu alıyorsunuz? Nasıl geliyorsunuz sürekli yanımıza?
Siz köpek misiniz de kokumuzu alıyorsunuz?
Dur bariyer yapmam lazım şuraya Ertuğrul, bekle.
Abi bu arada da bir sürü şu an zombi geliyor olabilir yanına.
Ya oğlum sürekli zombi getirme yanımıza.
Ne bileyim onlar beni takip ediyor.
Ya izini kaybettir, bir şey yaptır. Allah'ım dur şuraları toprakla moprakla kapatayım ben de.
Allah kör oldum, kör oldum, kör oldum.
Ertuğrul!
Kör oldum lan. Ekranım pembe oldu.
Ben de öldüm. Ya bu nasıl bir mod?
Abi hayır, az önce ekranım pembe oldu.
Ertuğrul biz en iyisi sabah olana kadar bekleyelim, olur mu?
Olur.
Tekrardan buradayız. Sabah ettik. Ertuğrul. Aha! Gel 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 gel.
Aha.
Kömür mü?
O ne?
Yok değil değil değil.
O ne? Değil.
Çinko diyor ya. Burada bakır mak...
Çünkü o ne?
Çinko ne bileyim, çinko magnezyum falan filan bir şey.
Minecraft çok değişik.
Burada bir yerde kömürü artık bulmamız lazım ama ee...
Ne yapıyorsun abi?
ya ne bileyim, sığınak yapmaya çalışıyorum bize. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
<laughs> Ben iyi misin diye sormadım ki, ne yapıyorsun diye sordum.
Hiçbir şey yapmıyorum.
İşte soru o, yapman lazım.
Ben meşale yapmaya gidiyorum.
Kömür buldun mu?
<laughs> Arıyorum.
Tamam iki tane meşale yap gel, tamam mı? Ben de burayı genişletiyorum.
Tamam.
Ertuğrul misafirlerimiz var.
Nerede?
Ee, nerede? Tamam ya ben bunları indiririm. Sen sen rahat ol, sen rahat ol. Abim bunları indirir. Ekipmanlarım var çünkü.
Misafirlerin adı ne?
Zombi.
Eyvah.
Lan nereye kayboldu bunlar? Oğlum bir anda şimdi bir yerden çıkacaklar diye o kadar korkuyorum ki var ya. Sen bu arada bulabildin mi kömür?
Diyor.
Sen ne yapıyorsun burada? Neredesin oğlum sen?
Madem kazıyorum bak ışık tutuyorum.
Oğlum bulmuşsun sen zaten, yapmışsın meşaleyi.
<laughs> Şakaladım seni.
<laughs> Oğlum ne gerek vardı böyle bir şakaya?
<laughs> <laughs>
Tamam madene devam, madene devam. Ben de evimizi büyütüyorum.
Abi kazmam bitti.
Kazman kırıldı. Tamam getireyim.
Evet.
Sen inşallah çok derin inmemişsindir ya. Sen nereden? Oğlum ışığım yok ki benim.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Ha dur.
Al şu meşaleyi, al senin olsun.
Tamam ver ha. Tamam ben sana kazma vereyim, al. Şöyle verdim.
Sağ ol.
Al bir tane de sana. Başka da bir şey vermiyorum Ertuğrul ya. Tamam bir tane oğlum bir tane kazmam varmış, onu da sana vermişim. Neyse tamam ben kendime bulurum. Sıkıntı yok, sen devam et. Sen maden falan bulabiliyor musun orada? Gidiyorsun gidiyorsun da nereye kazıyorsun sen?
Çok uzun yol, anlatamam.
<laughs> Ve yine mi? Oğlum sen nereden çıktın görmedim, canım gidiyor. Ben de diyorum kim vurdu ya? Birader yürü git. <laughs> Oğlum bu arada bunlardan mermi falan çıkıyor. Az önce ben mermi buldum. Ama benim canım gidiyor sürekli.
Oha!
Hayda. İnsan eti mi? İnsan eti yenmez ya. Oğlum ölmeyeyim ben ya. Çürük et de yenmez. Allah ölmeyeyim ben ya. Tamam tamam iyileştim iyileştim.
Nerede ne var ki acaba?
Ya ölüyorum, nasıl iyileşeceğim ben?
Nerede ne var? Nerede ne var?
Oğlum yine öldüm.
O buraya gelmez inşallah.
Ertuğrul bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Ekipmanlarımızı diziyoruz. Neyimiz varsa gidip zombi şehrini basıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Var mısın?
Varım.
Gelsinler bakalım. Kesin o şehirde bir sürü eşya meşya vardır. Bak onları alıp aslında iyi iş çıkarabiliriz. Ama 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 ben bunlar varken nasıl geleceğim buraya ya? Tamam bir yolunu bulup geleceğim. Hop hop şöyle hızlı hızlı kaçalım. Ha gördüm seni, gel. Ertuğrul peşimden bir sürü zombi. Ay zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor. Suyun içinde zombi geliyor. Dur eşyalarımı almam lazım. Eşyalarımı almam lazım. Hop hop. Ver bakayım şunları bana. Şunları bir def edelim Ertuğrul ya zombileri. Bak yine gelmiş. Sen kimsin oğlum? Sen nesin sen? Böcek misin? Zombi misin? Belli değil. Suyun içinde bekliyor ya. Arkadan bana kim vuruyor Ertuğrul? Arkamı niye korumuyorsun? Oğlum sen neredesin?
Hop gel buraya, seni keserim.
<laughs> Ertuğrul vur şunlara. Kör oldum yine. Allah ben fena kör oldum.
Neredesiniz?
Oğlum kör oldum.
İyi misin?
Oğlum ben iyiyim. Zombilerin işini bitirelim, ondan sonra daha iyi olacağım.
Aa.
Bekle oğlum, baskına gideceğiz şimdi, bekle. Tamam onları def ettik mi derken Ertuğrul önünde zombi var.
Aa dur.
Sana vuracağım ben. Çık çık çık. Oha oğlum zombi kurusu tek attı ya.
Hop.
Ölme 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 ölme. Oğlum ben yine öldüm ya.
Öldürdüm. Kim varsa gelsin buraya. Onun işini bitireceğim. Ağzını burnunu kıracağım.
Tamam Ertuğrul sen bizim mekanı savun, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Tekrardan geldim. Ertuğrul iki saniye beni bir savun. Nereye kaçtın yine? Sen niye sürekli bir yere kaçıyorsun ya?
Geldim, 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 geldim.
Şu meşaleyi ben bir şuraya koyayım. Etraf bir aydınlansın. Zombiler mombiler. Beni iki dakika bir koru. Sen benim eşyalarımı çaldın. Benim eşyalarım nereye gitti ha?
Gelin buraya, gelin.
Ertuğrul ne oluyor arkamdan? Zombi sesleri falan geliyor sanki.
E, çünkü zombiler var.
Oğlum. Tamam. Yağmur da başladı. Hay Allah'ım bir bu eksikti ya. Ertuğrul ben sana bir tane kazma atıyorum, tamam mı? Oğlum benim yine canım. Oha yukarıdan zombi düştü kafama ya.
Ya o nasıl oluyor kanka?
Kör ediyor bir de. Ben artık yeter. Ertuğrul bu saatten sonra gel biz basıyoruz. Oğlum bak beni bir koru ama ya.
Oğlum.
Sürekli geliyor görmüyor. Gel. Mekanlarını basmaya gidiyoruz bunların, gel. Mekanlarını basıyoruz artık ama direkt büyük mekana mı gitsek başka mekana mı gitsek? Sağdan soldan zombiler geliyor bu arada, bak onu da söyleyeyim. Neredesin?
Geliyorum, geliyorum. Arkamda zombi var.
Gelsin, nerede nerede birader nerede, gel gel gel. Gel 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 gel.
Hop bak zıplayarak vurursam daha çok vurur.
Tamam Ertuğrul'la birbirimize vuracağız zıplayacağız derken. Oğlum bu niye ölmüyor? Ölsene birader ya, ölümsüzlüğü mü buldun, ne yaptın? Acilen kendimize bir mekan bulmamız lazım. Ertuğrul neredesin, bak beni kaybetme. Neredesin?
Öl Aa!
Neredesin?
Öldüm.
Öldüm.
Niye? Kime?
Bir tane yaratık var, onu öldüm.
E zaten şurada boş başlıyorsun Ertuğrul ya. Tamam gel gel gel. Lan ben nereye düştüm?
Ve burada da yaratıklar var. Çok güzel.
Abi ben ölüyorum. Ölüyorum. Niye ölüyorum? Aa, arkamdan zombiler gelmiş çünkü. Allah'ım çıldıracağım, çıldırmak üzereyim.
O kadar şey yapmıştık, loot yapmıştık.
Ama dur dur dur, cesedim hemen orada. Bekle, geri gideceğim.
Gel seninle birlikte gidelim.
Ertuğrul'a bakın.
<laughs>
<laughs> elli tane zombi kovalıyor Ertuğrul. Oyalı Ertuğrul. Eşyalarımı almaya gidiyorum, bekle.
Ben öldüm. Orada senin arkandan gidiyorlar.
Oha oğlum önüme bak, benim ekrana bak. Benim ekrana bak, zombi kıyameti yemin ediyorum ya.
<laughs> Zombilerden kaçmak çok zor. Oğlum bu parçacık bana ayrılmış geliyor.
Abi benim eşyalar nereye gitti?
Hay Allah'ım.
Baba dur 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 dur, vurmayın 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 vurmayın. Vurma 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 vurma. Aa, vurmayın Allah.
Abi gözünü seveyim vurma. Abi gözünü seveyim vurma.
Ertuğrul taktik yapmamız lazım. Bütün zombileri peşine tak ve sadece koş, tamam mı?
Tamam. Ama bak ben çok yavaş gidiyorum. Bir tane de hızlı giden var. O bir anda bir koştu bana.
Ya oha oha oha.
Bir tokat attı.
<laughs>
Nasıl girebilirim? Nasıl girebilirim? Ben yerden gideceğim. Ben yeri kazarak gideceğim oraya.
Ya o imkansız bir şey Ertuğrul o. Ya akşam olunca neler oluyor? Her yerde niye zombi var? Ertuğrul ben kendim o zaman bir sığınak mığınak bir şey bulmaya çalışıyorum. Aha, orada bir ev gördüm.
Ben şu an öldüğüm yere doğru gidiyorum.
Oğlum her yerden gidiyorlar. Ertuğrul dur, sonra buluşacağız artık. Ben şu an acilen kaçmaya çalışıyorum çünkü. Vurmayın vurmayın vurmayın. Oğlum bir çıkın her yerden. Allah'ım.
Abi direkt bak delik olacak orada.
Ya sen harbiden yerin altından mı?
Benim deliğimden gel.
<laughs> Oğlum sen... <laughs>
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun sen? Ha Ertuğrul'a bakın. Ya oğlum yerden gidilemez. beş saatte gidemeyiz şu an.
Gel gel gel.
Hayır yukarıdan gideceğim ben.
İyi sen bilirsin.
Orada bir ev gibi bir şey gördüm Ertuğrul, onların içine gideceğim.
Sonra ölünce çıldırma.
Dur dur, orada ev gibi bir şey gördüm, ben onların içine gideceğim.
Neyse ben de mi gitsem yukarıdan?
Hop! Aa! Oh! Suya düştüm. Suya... Aa! Lan lan su su. <laughs> Ertuğrul maden buldum. Maden buldum, gel. Burada güvendeyiz bence.
Nerede?
Oğlum bilmiyorum.
Allah!
Oo! Oha! Ertuğrul. Pardık.
Hayır vurma vurma, gözünü seveyim vurma. Vurma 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 oğlum bak vurma, ben de sana vururum böyle.
<laughs> Ertuğrul bir tane bacaksız zombi bulmuş.
<laughs>
O da vuruyor, o da vuruyor, o da vuruyor, o da vuruyor. <laughs> Hele şükür buluştuk. Ertuğrul ağaca kafa atıyor şu an. Oğlum şurada batmış bir denizaltı gibi bir şey var. Burada da dediğimiz şehir var. Gel şehre girelim. Bu saatte girmezsek başka hiçbir saatte giremeyiz zaten Ertuğrul. Gel gel gel. Neredesin? Şimdi evlerimizin içine bir girelim. Aa oğlum bu ne? Burada bir şeyler var mıdır ya? Biz bir tane dükkana girdik galiba. Ertuğrul burası boş. Burası boş. Buradan çık. Ev mev bir şey yok mu burada?
Aa ben bir tane buldum.
Tamam belki burada loot mut bir şey yapabiliriz Ertuğrul. Baksana burada kocaman şeyler var. İçeride zombi mombi yok değil mi?
Ben buldum buldum ama inşallah burada zombi falan yoktur.
Sandıkta bakalım ne var. Aa altın var.
Zengin olduk.
Vallahi zengin olduk. Alalım. Bulduğumuz her şeyi alalım. Her şeye ihtiyacımız var. Yukarı kata bakalım bir de.
Bak hiç kırılmayan camlar koymuşlar.
Aa zombi varmış içeride. Allah zombinin evini basmışım yanlışlıkla. Dur abi yukarı kata bak. Allah köreden zombiymiş bir de. Köreden zombiymiş.
O zaman büyük sıkıntı.
Tamam zombi aşağı kata gitti. Aa bir tane daha zombi.
Ben de öldüm.
Oğlum. Aa Ertuğrul. <laughs> Oğlum her yerden zombi çıkıyor. Oğlum bir salın beni ya. Burası açılmıyor mu? Açılsana.
Abi ben direkt öldüğümüz yere gidip Lootları almayı deneyeyim mi?
Demir tuzak kapısı açılmıyor. Ertuğrul buraya iki saatte geldik zaten ya. Oradan kaçtım, şimdi buraya geldim. Oğlum yine zombi sesi geliyor bana. Bana birileri vuruyor mu ben anlamadım ya. Ya kanım akıyor be. On ya. Arkadaşlar zombi modu gerçekten inanılmaz zorluktaymış. Bunu öğrenmiş olduk ve bizim de ilk günümüzdü. Elimizden geldiğince hayatta kalmaya çalıştık. Çok da başaramadık.
Ama arkadaşlar çok zor mesela.
Ama hoşunuza gittiyse zombi modu, ikinci bölümü çekmemiz için video like atın ve yorumlarda nasıl hayatta kalacağımızla ilgili tavsiyeler verebilirsiniz bize. Güzel sayıda beğeni gelirse devamını çekeceğim. Minecraft videolarını seviyorsunuz veyahut da bize video önerisinde de bulunabilirsiniz. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.